Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilere bu bayramda ikramiye ödemesi yapılacak. Milyonlarca emekliyle emekli yakınının ilgiyle araştırdığı ikramiye konusuna bazı isimlerden kritik açıklamalar geldi. Pek çok kişi iki bin yirmi iki Ramazan bayramında alınacak ikramiyelere odaklandı. Peki emekli bayram ikramiyesi ne kadar olacak? Yaklaşık on iki milyon emekli ilgilendiren bayram ikramiyesi hakkında araştırmalar son günlerde hız kazandı. Geçtiğimiz yıllarda başlayan ve Ramazan ile Kurban Bayramı'nda olmak üzere yılda iki kez verilen ikramiyeler bu yılda emeklilerin gündemindeki konu oldu. İşte iki bin yirmi iki ikramiye ödemesi hakkında merak edilen ayrıntılar. Emeklilere Ramazan Bayramı öncesi ikramiye verilmesi bekleniyor. Bayram ikramiyesi uygulaması iki bin on sekiz yılında başladı ve hala devam ediyor. Emekliler geçtiğimiz yıl Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda bin yüz T L ikramiye aldılar. Profesör Doktor Cem Kılıç, benim tahminime göre emekli ikramiyesi iki bin lira civarına çekilebilir dedi. Öte yandan Hürriyet yazarı Yalçın Bayer ise konuyu köşesine taşıdı. Profesör Doktor Cem Kılıç şunları söyledi. Emeklilere ikramiye uygulaması iki bin on sekiz yılında başladı. iki bin on sekizde yılda iki kere olmak üzere bütün emeklilere bin lira bayram ikramiyesi verilmişti. Geçen yılda bu rakam bin yüz T L'ye, bu sene ise enflasyondaki hareketlilik, memur maaş zamları, bu çerçeve üzerinden düşündüğümüz zaman bu sene rakamın en düşük emekli maaşına çekilmesi gibi bir talep ortaya çıktı. Hükümet bu talebi değerlendirecektir. Benim tahminime göre emekli ikramiyesi iki bin lira civarına çekilebilir dedi. Hürriyet yazarı Yalçın Bayer konuyu köşesine taşıdı. İşte Bayer'in yazısındaki ilgili kısım şu şekilde. iki Mayıs pazartesi günü başlayacak Ramazan bayramına altmış dokuz gün varken emekliye ödenecek ikramiyelere ilişkin çeşitli rakamlar havada uçuşmaya başladı. iki bin on sekiz yılından itibaren emekli dul ve yetime dini bayramlarda ilk olarak biner lira ikramiye ödenmeye başlanmış. Geçen yıl bu rakam bin yüze çıkarılmıştı. C H P bayram ikramiyelerinin dört bin iki yüz elli üç lira olan asgari net ücret düzeyinde saptanmasını önerdi. Ancak bu teklifin kabul edilmesi olası görünmüyor. Kamuoyunda bin yüz liralık mevcut ikramiyeye yüzde seksen seksen beş aralığında zam yapılarak iki bin liraya çıkarılacağına dair görüşler öne sürülüyor. Bir grup siyasi emekli gönderdiği mesajda siyasi irade aileleriyle birlikte nüfusun üçte ikisini oluşturan emeklilerin ikramiyesiyle yüzleri tebessüm ettirilmeli diyor. Yılbaşında memur emeklisinin maaşına ek zam ile birlikte yüzde otuz nokta beş oranında artış olurken ek zamdan yoksun bırakılan işçi ve Bağkur emekli aylığında yüzde yirmi beş nokta kırk yedi oranında artış gerçekleşti. Ek zamdan yararlandırılamayarak şoke olan on bir milyonu aşkın işçi, esnaf ve çiftçi emeklisinin bayram ikramiyelerinin en az iki bin beş yüz liraya yükseltilerek ayrımcılığın bir ölçüde giderilmesini istediğini de iletelim şeklinde yazdı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.